Trigonometri. Bu videomuzda BUders matematik testlerinden trigonometri konusuna ait testimizin çözümlerini gerçekleştireceğiz. Birinci soru. Ölçüsü eksi 850 derece olan bir açının esas ölçüsü kaç derecedir? Esas ölçü bir açının 0 ile 360 derece arasındaki halidir. Buradaki eksi olan bir açının esas ölçüsünü bulmak için üzerine 360'ın katlarını ekleyeceğiz. Ta ki bizi 0 ile 360 arasına getirene kadar. Eksi 850'nin üzerine kaç tane 360 derece eklemek lazım? Bir tane 360 derece yetmez. İki tanesi 720 derece olur, yetmez. Üç tanesi 1080 derece olur ve bunu 0 ile 360 arasına taşır eklediğimizde ve esas ölçüsünü bu şekilde bulmuş oluruz. Eksi 850 derece artı 1080 derece. Buradan 150 kalıyor, 80 de buradan 230 derece olarak eksi 850 derecenin esas ölçüsünü bulmuş oluruz. Cevabımız D şıkkı. Burada başka başka yöntemler de kullanabilirsiniz. Ben de bir tanesini tercih ettim sadece. İkinci sorumuza geldiğimizde ölçüsü eksi 72 pi bölü 5 radyan olan açının esas ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir? Şıklar radyanlı olduğu için radyan üzerinden çözümü gerçekleştirelim. Yoksa pi yerine 180 yazıp bunu dereceye çevirip yukarıda yaptığımızın bir benzerini burada da uygulayabiliriz. Ama dereceye çevirirsek en son tekrar radyana çevirme işlemi yapmamız gerekir. Radyandayken de bunun esas ölçüsü 0 ile 2 pi arasındaki değeridir. Bunu bulmak için de bunun üzerine kaç tane 2 pi ekleyelim ki onu 0 ile 2 pi arasına getirsin, bunu düşünmemiz lazım. 2 pi'ye bu kesirli bir şey olduğu için 2 pi halindeyken baktığımızda bunu görmek zordur. 2 pi'nin paydasını 5 ile genişletirsek 2 pi 360 derecedir. 10 pi bölü 5 olur. 10 pi bölü 5 de 360 derecedir. Kaç tane buna 10 pi bölü 5 eklersek 0 ile 2 pi arasına gelmiş oluruz. Tabii ki 7 tane eklesek eksi 2 pi bölü 5 kalır. Yani 8 tane eklememiz lazım. Eksi 72 pi bölü 5 artı 8 tane bundan eklersek 8 ile çarparsak bunu 80 pi bölü 5. Buradan da cevabı 8 pi bölü 5 olarak bulmuş oluruz. Burada da dediğim gibi farklı farklı çözüm yöntemleri vardır. Öğrendiğiniz bir tanesi varsa onu verimli bir şekilde uygulayıp bulabiliyorsanız her yöntem bilmenize tabii ki gerek yok. Geçelim üçüncü sorumuza.
Aşağıda ölçüsü verilen açılardan hangisi analitik düzlemin ikinci bölgesindedir? Analitik düzlemin ikinci bölgesindeki açılar 90 derece ile 180 derece arasındaki açılardır. Buradaki açılara baktığımızda esas ölçülerinde değiller. Yani 0 ile 2pi arasındaki gerçek hallerinde değiller. Öncelikle esas ölçülerini bulalım bunların. Pi'li halde hepsi radyan halinde verilmiş. 2pi bu pozitif olduğu için içinden kaç tane 2pi varsa onları atacağız. Ama bunun paydasını bir önce 5 ile genişletelim. 5 ile genişlettik. 10 pi bölü 5 oldu. 10 pi bölü 5'ten bunun içinde kaç tane var? 2 tane var. 20 pi bölü 5'i bunun içinden çıkartırsak 7 pi bölü 5 bunun esas ölçüsüdür. 7 pi bölü 5 hangi bölgededir ona bakalım şimdi. Pi yerine 180 derece yazacak olursak bölü 5. 180'i 5'e bölersek 36. 36 ile de 7'yi çarparsak 252 derece çıkar ki 90 ile 180 arasında değil. Bu 180 ile 270 arasında bu üçüncü bölgede bir açı çıktı. B şıkkına geldiğimizde 16 pi'nin esas ölçüsü, bunun içindeki bütün 2 pi'leri atacağız. 8 tane 2 pi var. Bunun esas ölçüsü 0 derecedir. 0 derecede 90 ile 180 arasında değil. Bu x ekseninin pozitif tarafında üzerinde bir açıdır. Eksi 10 pi bölü 3, 2 pi yazalım. Bunun paydasını 3 ile genişletelim. 6 pi bölü 3. Bu negatif olduğu için üzerine kaç tane ekleyelim ki 0 ile 2 pi arasına gelelim. 2 tane olduğu gözüküyor. Bundan 2 tane eklediğimizde 12 pi bölü 3 ekleriz bunun üzerine ve bunun esas ölçüsü 2 pi bölü 3 eder. 2 pi bölü 3'ü hesaplayalım şimdi. Pi yerine 180 yazarsak 180 bölü 3 60'tır. 2 ile çarparsak da 120 derece. 120 derecede 90 ile 180 arasında olduğu için analitik düzlemin ikinci bölgesinde olan şıkkımız bu. Daha diğer şıkları kontrol etmekle uğraşmayalım. Herhangi bir hata yapmadıysak doğru cevabımız C şıkkı. Gelelim dördüncü sorumuza. Şekilde BA diktir AC doğru parçası. Görüyoruz diklik yazılmış üzerine. AD diktir BC doğru parçası. O da üzerine yazılmış. AB 4 santim üzerinde, AC 2 santim üzerinde, BAD alfa açısı o da üzerinde yerleştirilmiş. Olduğuna göre tanjant alfa değeri kaçtır? Bu açının tanjantının peşindeyiz.
Şimdi tanjantın ne olduğunu hatırlayacak olursak karşı bölü komşudur. Bu ABD üçgeninde karşı komşuyu göremiyoruz. Fakat burada şöyle bir kurnazlık yapacak olursak, şu alfa ise bu taraf onu 90'a tamamlayan beta olsun. Burası beta ise şununla şu birbirini 90'a tamamlayacak çünkü şurası 90. Demek ki alfa burada. Alfa, burası alfa ise burası da alfaymış. Bunu anladık. Burası da 90 derece olduğu için buradan tanjant alfayı bulabiliriz. Tanjant alfa karşı bölü komşu. Karşımız 4, komşumuz 2. 4 bölü 2'den tanjant alfayı 2 olarak bulmuş olduk. B şıkkı. Buradaki bu açıyı taşı buranın da bu açıyla aynı olduğunun farkına varıp büyük üçgenden tanjant değerini hesaplama fikri sadece. Geçiyoruz 5. sorumuza. Aşağıdaki O merkezli birim çemberde AOB açısı 40 derecedir. AOB görüyoruz, üzerinde verilmiş. Buna göre A noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisidir? A noktası birim çember üzerindeki şu noktadır. Bu noktanın koordinatları buradaki açıdan belirlenir. Sıfırdan buraya kadar olan. Çünkü burası 0 derecedir. Burası 40 derece ise 180'den 40'ı çıkartırsak 140 derecedir. A noktasının x koordinatı kosinüs 140'tır. Kosinüs 140. Y koordinatı A'nın sinüs 140'tır. Burası kosinüs ekseni, burası sinüs ekseni. Bunları unutmayalım. Ve buradaki açının kosinüsü bize bu noktanın x koordinatını verir. Buradaki açının sinüsü buradaki noktanın y koordinatını verir bize. Buradan cevap şıklarını da buna arayacak olursak cos 140 sin 140. Cevabımız D şıkkı. Bunu bulamayıp da bunların birinci bölgeye çevrilmiş hallerini de şıklarda görebilirdik. Cos 140'ı 180'e uzaklığından birinci bölgeye, sin 140'ı da çevirip şıkları o halinde koyabilirdi ama öyle bir tuzak yapılmamış soruda. Geçiyoruz bunu da. Altıncı sorumuz. 7 eksi kotanjant x ifadesinin alabileceği en küçük pozitif tam sayı değeri kaçtır? Bunun en küçük değerinin peşindeyiz. Kotanjant x'in hangi değer aralığında değerler alabildiğini hatırlamamız gerekir bu noktada. Kotanjant ve tanjant eksi sonsuzla artı sonsuz arasındaki her değeri alabilir. Her değeri. Biz buradaki 7 eksi kotanjant x'in alabileceği en küçük pozitif tam sayı değerini arıyoruz. Kotanjant x'e öyle bir değer veririz ki burada en küçük pozitif tam sayı değerinin çıkmasını sağlar. En küçük pozitif tam sayı değeri kaçtır? 1. Kotanjant x 6 olur ve sonuç 1 çıkar. Yani cevabımız A şıkkı. Kotanjant x her değeri alabileceğinden dolayı bunun sonucunun en küçük pozitif tam sayı çıkmasını sağlayan 6 değerini alır ve 1 çıkar. Kotanjant ve tanjantın alabileceği değer aralığının eksi sonsuz artı sonsuz aralığında olduğunu düşünebilmemizi gerektiren bir soru. 7. sorumuza gelelim. Fx eşittir sinüs x artı kosinüs x olduğuna göre f 540 derecenin değeri kaçtır diye sorulmuş. X yerine gidip 540 koyalım. F 540 derece eşittir sinüs 540 derece artı kosinüs 540 derece. Burada ilk olarak bu açımız 0 ile 360 arasında değil, yani esas ölçüsünde değil. İlk iş 540'ı esas ölçüye çevireceğiz. 540'ın içindeki 360'ları atarsak esas ölçüsüne çevirmiş oluruz. 540'ın içinden bir tane 360 atarsak burası sin 180 derece olur. Burası da cos 180 derece olur. Şimdi iki açı da esas ölçüsüne geldi. Sinüs 180, kosinüs 180 nedir? Birim çember üzerinden düşünecek olursak burası 0 derece, burası 90 derece, burası 180 derece. Şuradaki noktanın koordinatı eksi 1'e 0'dır. Ve buradaki x koordinatı cos 180 dereceye eşittir. Buradaki y koordinatı da sin 180 dereceye eşittir. Cos 180 derece eksi 1, sin 180 derece 0. 0 artı burası eksi 1. İkisinin toplamının sonucu da eksi 1 çıkar. Cevabımız B şıkkı. Geliyoruz 8. sorumuza. Sin kare pi bölü 6 artı cos kare 13 pi bölü 6 bölü tanjant pi bölü 6 çarpı kotanjant 13 pi bölü 6 artı 1 işleminin sonucu kaçtır diye sorulmuş. Öncelikle bu açıların neler olduğunu bulalım. Pi yerine 180 yazarsak 180 bölü 6'dan sin kare 30.
30 derece artı kos kare. Buraya 180 yazarsak 180 bölü 6 30 eder. 30 ile 13'ü çarparsak 390 derece ediyor. Esas ölçüsünde değil. Bunun içinden bir tane 360 atınca zaten esas ölçüsüne gelir. Kos kare 30 derece. Bölü tanjant pi bölü 6 30 derecedir. Çarpı kotanjant. Burada da burası 390 ediyor yukarıdaki gibi. Esas ölçüsüne çevirdiğimizde 30 derece artı 1. Burada 30 derecenin trigonometrik değerlerini hesaplayarak yapabiliriz veya şuna uyanırız. Sinüs ve kosinüsün aynı açıda karelerinin toplamı 1'dir. Tanjant ve kotanjantın aynı açıda çarpımlarının sonucu 1'dir. Bir de yanında 1 var. Toplayınca 2, cevabımız da 1 bölü 2. A şıkkı. Gelelim 9. sorumuza. A eşittir sinüs 37, B eşittir kosinüs 47, C eşittir kotanjant 10 derece olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Öncelikle sıralama sorularında açılar birinci bölgede değilse hepsini birinci bölgeye getirmemiz gerekir. Hepsi birinci bölgede. Tamam, hepsi birinci bölgede ise ya hepsini sin, ya hepsini kos, ya hepsini tan ya da hepsini kotanjant yapmaya çalışacağız. Fakat bu mümkün değil. Hadi sin kosu ikisini de sine getirelim. Bu sin 37 derece. Bunu sine getirmek için sinüs ve kosinüs birbirini 90 dereceye tamamlarken eşittir. Kos 47 dolayısıyla sin 43 dereceye eşittir. 43 ile 47'yi toplayınca 90 ediyor. Tamam. Fakat buradaki kotanjant. Kotanjantı sinüse çevirme şansımız yok. Bu tarz sıralamalarda konu anlatımında konuşmuştuk ki sin kos grubu ve kotanjant grubu varsa burayı sine, burayı da tana çevirip bunun üzerinden sıralama fikirlerini düşünelim diye konuşmuştuk. Buradaki kotanjant 10 dereceyi de tanjanta çevirirsek tanjant 80 derece olur. Kotanjantla tanjant da birbirini 90'a tamamlarken eşit olurlar. Şimdi burada sinüs 90 dereceye doğru büyür diye konuşmuştuk. Sinüs 37 sinüs 43'ten küçüktür. A küçüktür B. Tanjant hakkında da şunu söylemiştik. Konu anlatımını izleyenler bilirler, izlemeyenler de bir şekilde bunu bilmeleri gerekir. Tanjant 45 derece 1'dir ve tanjant 90 dereceye doğru büyür. Dolayısıyla buradaki tanjant 80 derece 1'den büyük bir değerdir. Biliyoruz ki sinüsün alabileceği maksimum değer 1'dir. Tanjant 80 1'den büyük olduğuna göre C de buradaki sinüslü değerlerden büyük olur. C büyük, B büyük, A cevabımız.
A şıkkı. Tanjant 45 dereceyi geçmiş ise 45 ile 90 arasında bir değer aldıysa açısı kesinlikle ve kesinlikle bütün sinüs ve kosinüs değerlerinden büyüktür tanjantımız. Geçelim 10. sorumuza. Tanjant x eşittir 3 olduğuna göre cos kare x eksi cos x çarpı sin x ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi bize burada tanjant x 3 olarak verildiğine göre bu x açısına ait üçgeni çizelim hemen. X açısı burada. Tanjant karşı bölü komşudur. Karşımız 3, komşumuz 1'miş. Hipotenüsümüzde bu ikisinin karelerini toplarsak ve kök içine atarsak kök 10 olur. Şimdi fakat x açısı kaçıncı bölgede? Tanjantın sonucu pozitif çıktığına göre x ya birinci bölgede ya da üçüncü bölgede. Böyle bir soru sorulabildiğine göre birinci bölgede kabul edip hesaplasak da bunun çıkacak olan sonucu, üçüncü bölgede kabul edip hesaplasak da bunun sonucuyla aynı olacak. Bu nedenle birinci bölgede kabul edip yolumuza devam edelim. İsteyenler üçüncü bölgede kabul edip oradan da çözebilirler. Sin ve kosinüs ikisinin de işareti eksi olur üçüncü bölgede. Burada birinci bölgede kabul ettim ben. Kosinüs x eşittir komşu bölü hipotenüsten 1 bölü kök 10. Sinüs x karşı bölü hipotenüsten 3 bölü kök 10. Kos kare x, bunun karesini alırsak 1 bölü 10 eksi cos x çarpı sin x, bu ikisini çarparsak 3 bölü 10. 1 bölü kök 10 ile 3 bölü kök 10'u çarparsak buradan da cevabımız eksi 2 bölü 10 çıkar. Sadeleştirirsek eksi 1 bölü 5 olarak sorunun cevabını buluruz. C şıkkı. Gelelim 11. sorumuza. Sin 300 derece ifadesinin değeri kaçtır? Biz biliyoruz ki trigonometrik ifadeler birinci bölgedeyken biz bunların değerlerini hesaplıyorduk. Öncelikle bu soruda 300 dereceyi birinci bölgeye çevireceğiz. Birinci bölgeye çevirirken bunu iki tane alternatifimiz var. 270 artı 30 düşünüp 270'e olan uzaklığıyla birinci bölgeye çevirebiliriz. Bunda isim değişir. Sin olan şey kosinüs olur. Veya 300'e olan uzaklığıyla yapabiliriz. 360 eksi 60. Biz 360'a olan uzaklığı kullanalım. İsim değiştirmesin. 300 derecenin 360'a uzaklığı kaç? 60. Dolayısıyla buradaki isim değişmeyecek. Sinüs 60. Fakat buradaki sinüs 300 derecenin işareti bu çevirdiğimizin önüne gelmelidir. Sinüs 300 derecenin işareti 300 derece 4. bölgede bir yerdedir. Sinüs değerleri 4. bölgede, sinüs y eksenidir, unutmayalım. Sinüs değerleri 4. bölgede eksidir. Dolayısıyla sin 300'ün Açı demeyelim. İşareti eksidir. Bu nedenle sinüs 60'ın önüne eksi koyacağız. Şimdi gelelim 60 derecenin sinüsünü hesaplamaya. 30 60 90 üçgeni çizelim. 30 60. 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3. Hipotenüse 2 koyup bu üçgenden de sinüs 60'ı hesaplayabiliriz. Karşı bölü hipotenüs. 60 derecenin karşısı kök 3, hipotenüs 2. Bir de önünde eksi var. Eksi kök 3 bölü 2 sorumuzun cevabıdır. A şıkkı. Gelelim 12. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Burada birinci bölgeye çevirme işlemleri var. Buradaki pi bölü 2 90 derece. 90'dan bir şey çıkartarak çevrim yapıyorsak isim değişir. Sinüsten kosinüse geçmesi gerekir. Doğru. Önce hepsini isimden kontrol edelim. Burası 90 derece. Tanjant kotanjant olmalı. Doğru. Burası 180 derece. İsim değişmemeli. Sinüs sinüs kalmalı. Doğru. Kosinüs 180 eksi x. 180 de çevrim yapılmış. Kosinüs kosinüs kalmalı. Doğru. Burası 3 pi bölü 2 270 derece. 270 de çevrim yapılmış. Sinüs kosinüs olmalı. Doğru. İsim değiştirme ile ilgili bir hata yok. Sadece işaret kontrol edeceğiz şimdi. Buradaki x zaten bunun içine gelecek olan. Burada aradaki artı eksinin bir önemi yoktur. O sadece buradaki açıya olan uzaklığı temsil etmek için kullanılır. Daima x koyacağız içeriye. Şimdi bunun işareti bunun önüne yazılması lazım. 90'dan bir şey çıkarttığımızda bu yandaki x'i daima dar açı kabul ederiz. Bu dönüşümü yaparken bu birinci bölgededir. Sinüsün birinci bölgedeki işareti artı olduğundan dolayı bunun önüne artı gelmesi lazım. Zaten artı doğru. 90 eksi x birinci bölgede, tanjantın işareti birinci bölgede artıdır. Bunun önünde artı olması lazım. Doğru. Sinüs 180 eksi x ikinci bölgede. Sinüsün ikinci bölgede işareti artıdır. Bunun önünde artı olması gerekiyor. Yanlış. Cevabımız C şıkkı. Bu sorularda gene de hepsini kontrol edin. Basit bir işaret veya düşünce hatasından yanlış yapabiliriz. 180 eksi x ikinci bölgededir. Kosinüsün ikinci bölgedeki işareti eksi doğru konmuş. 270 eksi x, 270'ten bir şey çıkartırsak üçüncü bölgede oluruz. Üçüncü bölgede sinüsün işareti eksidir. Eksi konmuş bunun önüne. Bu da doğru. Geçelim 13. sorumuza.
Sin 33 pi bölü 2 eksi teta ifadesinin özdeşi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle burada 33 pi bölü 2 esas ölçüsünde değil. Onu öncelikle esas ölçüye çevireceğiz. İçindeki bütün 2 pi'leri atacağız. 2 pi kaç tane var bunun içinde? Paydasını 2 ile genişletelim ki daha rahat anlayabilelim. Bunu 2 ile genişletirsek 2 pi 4 pi bölü 2'ye eşittir. 33 pi bölü 2 içinde 4 pi bölü 2'den 8 tane vardır. 8 tanesi 32 pi bölü 2 yapar. 33 pi bölü 2 içinden 32 pi bölü 2'ye atarsak, yani içindeki bütün 360'lıkları atmış olacağız. Geriye pi bölü 2 kalır. Sinüs pi bölü 2 eksi teta'ya eşittir bu ifade. Bunu belirledikten sonra 90 dereceyle dönüşüm yapılıyor. 90 dereceyle dönüşüm yapıldığı zaman bu isim değiştirecek. Kosinüs olacak. Buradaki açı neyse onu aynen yazacağız. Teta. Buradaki eksiden dolayı buraya bir şey gelecekmiş gibi bir hisse kapılmayın. Burası artı da olsa, eksi de olsa sadece buradaki açıyı getirip yazacağız içeriye. Şimdi bunun işaretine geliyoruz. 90'dan bir şey çıkarttığımızda birinci bölgedeyizdir. Sinüsün birinci bölgedeki işareti artıdır. Dolayısıyla bunun önüne de artı yazacağız. Yani bu gördüğümüz sinüs 33 pi bölü 2 eksi teta kosinüs teta'ya eşit. Cevabımız B şıkkı. Geçiyoruz 14. sorumuza. X açısı 0 ile 90 arasında olmak üzere sinüs x eşittir 4 bölü 5 olduğuna göre kotanjant x'in değeri kaçtır? Sinüs x'in bize değeri verildiği için buradaki x açısına ait üçgenin kenar uzunluklarının ne olduğunu biliyoruz demektir. Tam değerini değil de oranını biliyoruz demektir. Biz de o oran üzerinden geri kalan her şeyi hesaplayabiliriz. X açısına ait karşı bölü hipotenüs 4 bölü 5 vermesi lazım. Burası 4, burası 5. Yani bu 3, 4, 5 üçgeni, burası da 3 olur. Kotanjanta geldiğimizde kotanjant komşu bölü karşıdır. Yani kotanjant x 3 bölü 4 olur. Kaçıncı bölgedeydik biz? Birinci bölge. Birinci bölgede kotanjantın işareti de artıdır. Buradaki başka bir bölge olsaydı buradaki bölgeden dolayı kotanjantın işareti ne olacak ona hep dikkat etmeliyiz. Şıkların hepsi pozitif. Burada tabi tehdit yok da tehdit olan sorular gelebilir. Cevabımız B şıkkı. Gelelim 15. sorumuza. Cos x bölü 1 artı sin x artı 1 artı sin x bölü cos x ifadesinin en sade biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Şu anki haliyle hiçbir şey yapılamaz. O zaman payda eşitlemeye başlayalım. Zaten her şey sin cos'ta. Sadeleştirme sorularında ilk iş sin cos'ta olmayan bir şey varsa önce sin cos'a getirilecek. Sonra da gerekli işlemleri yapacağız. Bunu cos x ile, bunu 1 artı sin x ile genişletirsek.
Burada cos kare x oldu. Zaten paydalar aynı olduğu için paydaları birleştirelim direkt. 1 artı sin x ile 1 artı sin x'i çarpıyoruz. 1 artı sin x'in karesini alalım yani. 1 artı 2 sin x artı sin kare x. Aşağıda da 1 artı sin x çarpı 10'u çarpmayalım. Anlamlı bir şey yok çünkü orada. Kosinüs x çarpım durumunda yazalım. Yukarıda burada cos kare x ile sin kare x çıktı. Aynı açıda kosinüs ile sinüsün kareleri toplamı 1 eder. 1. Bir de burada 1 var. 2 artı 2 sin x etti yukarısı. 2 sin x bölü 1 artı sin x çarpı kosinüs x. Yukarı iki parantezini alırsak 1 artı sin x'lerin birbirini götüreceğini görmeliyiz. 1 artı sin x bölü 1 artı sin x çarpı kosinüs x. 1 artı sin x'ler birbirini götürdü ve cevabımız 2 bölü kosinüs x olur. 2 bölü kosinüs x şıklarda yok ama 1 bölü kosun sekanta eşit olduğunu biliyor olmalıyız ve 2 sekant x olduğunu buradan bunun yakalarız. Cevabımız D şıkkı. Gelelim 16. ve son sorumuza. Kosinüs 68 derecenin x olduğu bize söylenmiş. Cos 22 derece bölü tanjant 68 derece artı tanjant 22 derece ifadesinin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Kosinüs 68'in x olduğunu biliyorsak bir üçgen çizelim. Buraya 68 derece dersek 68 dereceyi 90'a tamamlayan açı 22 derecedir. Kosinüs 68 derece komşu bölü hipotenüs, yani x bölü 1 var burada. Komşu demek ki x, hipotenüs ise 1. Buradaki dik kenar ise hipotenüsün karesinden buradaki x'in karesinin çıkartılması ile elde edilir. 1 eksi x kare. Şimdi elimizde olanları yazalım. Cos 22 derece. Cos 22 derece komşu bölü hipotenüstür. Yani 1 eksi x kare olur. Karekök içinde 1 eksi x kare bu pay kısmı. Tanjant 68. Tanjant 68 karşı bölü komşu. Karekök içinde 1 eksi x kare bölü x artı tanjant 22 derece. Karşı bölü komşu x bölü karekök içinde 1 eksi x kare.
Şimdi burada payda eşitlemeler yapmamız gerekiyor. Çok açık alt tarafta. 1 eksi x kare ile şunu karekök içinde 1 eksi x kare ile bunu, x ile de bunu genişleteceğiz. Yapalım. Şu açıklığa yapalım. Yukarısı 1 eksi x kare. Ona bir işlem yapmadık. Bölü. Aşağıda bununla bunu çarparsak 1 eksi x kare. Bununla bunu çarparsak artı x kare. Bölü. Bunun paydasında da x ile karekök içinde 1 eksi x karenin çarpımı. Burada x kareler birbirini götürdü. Yukarıda karekök içinde 1 eksi x kare var. Buradaki payda da 1 bölü x çarpı karekök içinde 1 eksi x kare kaldı. Bunu ters çevirirsek çarpı x çarpı karekök içinde 1 eksi x kare bölü 1. Buradaki çarpmayı da yaparsak 1 eksi x kare 1 eksi x kare karekök içinde çarpılırsa o karekökten çıkar ve x çarpı 1 eksi x kare olur. Bu çarpmayı da yapacak olursak x eksi x küp sorumuzun cevabı olur. Yani E şıkkı. Burada B denmiş cevap anahtarında, hatalıdır o. Bunların düzeltmeleri yapılmıştı ama düzeltilmiş versiyonları buraya konmamış. Yani oradaki benim yaptığım işlemlerle çelişme varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Tekrardan bakarız. Buradaki cevap anahtarının da hatalı olduğu gözüküyor. Herhangi bir işlem hatası mı yaptım yoksa? Cos 68 x bölü 1. Tamam, 1 eksi x kare burası doğru. Cos 22 komşu bölü hipotenüs. Tamam, onda da sıkıntı yok. Tanjant 68. Hayır, onda da sıkıntı yok. Tanjant 22. Sıkıntı yok. Cevap anahtarı hatalıdır. Bu şekilde bu testimizi burada noktalıyoruz.